Geçelim bir diğer hissemiz arkadaşlar. Yeotk bakıyoruz. Bu da yine yeni hisselerimizden. Kayıtlı grafiği var mıydı? Bunun kayıtlı grafiği yok. Bir grafik eklememişiz. Evet, şuradan bunu da görelim. Evet, Yeotk. Kim sormuştu arkadaşlar bu hisseyi? Hemen aktif olalım. Hmm, güzel para girişi olmuş bakın. Yeotk aşağılara falan geldi ama bakalım yine de. Biraz hafif toplama var gibi. Daha önce sanki yok dedim burada toplamalar. Yeotk burada çıkmadı. Neyse. Heh, siz sordunuz. Burada maliyetiniz neydi sizin? Sayın Reward, Reward böyle söylemekte biraz zorlanıyoruz ama kusura bakmayın. Evet, kim almış arkadaşlar? İş Yatırım, Ziraat, Vakıf, Garanti şeklinde devam ediyor. Citibank'ı görüyorum ki yetmiş beş bölgesinde. Yani yeni bir şirkete bile Citibank'ın geriye alıyor olması güzel bir şey arkadaşlar. Bravo yani. Yeo Teknoloji aslında güzel de bir şirket. Phillip Capital sıfır altmış dört oranında. sekiz milyon civarında bir para girişi var arkadaşlar. Ee, şimdi bu para girişi var derken hani daha çok da olmadı. Hala e, bu halka arzındaki para girişi de olabilir. elli beş altmış beş maliyet. İyi. Yani şu an yetmiş altı doksan beş seviyesinde. Ee, şimdi iş yatırım yirmi dokuz doksan bir diyor. İlk giriş herhalde bu. Ee, Bankof biraz toplamış. altmış beş otuz beş maliyet diyor. Burası biraz karışık. Evet, fena değil. Yani şimdi toplamalardaki paralar arkadaşlar bunlar. Yani bu bize çok faydalı ve şey bir bilgi vermez. Ee, güzel bir bilgi vermez. Ee, yetmiş altı doksan beş hissenin fiyatı Ekim ayında sıfır on dokuz oranında prim kaybı var. Halka açıklığı yüzde yirmi seksen üç. Şimdi Yeotk ile ilgili ne söyleyebiliriz? Bir kere henüz daha tam grafiği oluşmadığı için Yeotk ile ilgili biz ilk analizimizi yaptığımızda e, neredeydi? Şuradaydı hisse. Bakın altmış dokuzlardaydı. Şu gün biz yaptık. bir Ekim'de Yeotk, bir Ekim Cuma günü arkadaşlar. E, ben Yeotk ile ilgili analiz yapmıştım.
Değil mi? Evet. bir Ekim'de yapmıştık. Ee, ve bu tekrar seksenleri görecek demiştik arkadaşlar. Ee, tereddüt etmeyin. Ama ondan sonra yeni girişler için riskli olabilir. Elinde olanlar akımda kalsın. Bir rakam verelim. O rakamın altına gelirse satın demiştik arkadaşlar. O rakamda e, kaçtı? seksen beş bölgesiydi. seksen beşin altına geldiğinde artık pozisyonu kapatın demiştik arkadaşlar. kırk iki maliyetiniz var Yunus Eser. Çok güzel. Ee, elinde olmayan arkadaşlar bu bölgelerden girişler tehlikeli. Şuraya kadar düştüğünde arkadaşlar sordu ya hocam çıkacak mı? Dedim seksenleri tekrar görme ihtimali çok yüksek. Bir anda bırakmayacaklardır. Malı boşaltmaları lazım. Hatta tam da boşaltamamışlar arkadaşlar. Biraz daha boşaltacaklar. Onu da söyleyeyim size. Ee, yani gerçi çok da bir şey de kalmamış da. Ama elinde olanlar da seksen beş bölgesini kırdığında artık pozisyonu kapatsınlar ya da pozisyonlarını azaltsınlar demiştik arkadaşlar. Beni geçen yayınlarımda veya sesli yayınlarda dinleyen varsa bu söylediklerimi çok net hatırlarlar. Kayıtlarda mevcut zaten. Şimdi tekrar altına geliyor. Peki ne yapacak? Şimdi burada bir tane, şimdi teknik analiz çok çalışmaz arkadaşlar ama çalışan bir bölge oluşmuş. Şimdi teknik analiz özü istatistiktir. Bir tanesi bu. altmış üç yetmiş beş bölgesi. Bir tanesi de bu arkadaşlar. elli beş sıfır sekiz bölgesi. Eğer negatif süreç devam edecek olursa yeotek'te ki şu anda öyle gözüküyor arkadaşlar. Sata sata bunu altmış üç yetmiş beşlere getirirler. Bu bölgeyi görür. Çok yüksek bir ihtimal. Şu an zaten e, henüz al konumunda ama grafik yeni oluşmuş. E, beş ortalamanın altında, yirmi ortalamanın üzerinde. Ama onun da altına gelmesi an meselesi. Yani yetmiş iki yirmi altıda zaten. Eğer altmış üç yetmiş beşte tutunamazsa bakın burada çalışmış bir bölge. Buradan bir tepki verebilir. elli beş sıfır sekiz son bölgemiz. elli beş sıfır sekiz son bölgemiz demek şu demek. Eğer elli beş sıfır sekizi de kırıyorsa arkadaşlar geçmiş olsun. Demek ki hisseyi bu hangi hisseydi? Kalekim miydi? Onun gibi böyle aşağı doğru çekecekler manasına gelir. Ha ben böyle olacağını çok düşünmüyorum. altmış üç yetmiş beş en kötü ihtimal elli beş sıfır sekizde bu hissenin tutulacağını düşünüyorum arkadaşlar. Peki üstte çalışan bir direncimiz var mı? Var. Bakın bu da doksan yedi on. Pozitif senaryoda diyelim ki ya hocam sen çok şey konuştun. Buralara gelmezse üstte biz nerede stop olalım? O zaman şunu söyleyeyim arkadaşlar. Daha önce durduğu bölge, daha önce durduğu bölge arkadaşlar bir pin atmış yukarıya. Tekrar altında kalmış. Görüyorsunuz. Pin bölgeleri doksan yedi bölgesi, doksan yedi bölgesi kuvvetli direnç olarak yeotk için çalışacaktır. Ben bunu da kaydedeyim. Çünkü e, illaki arkadaşlar bunu günlük sesli analizde bana soracaklardır. Biz de sorduklarında cevabını vermiş oluruz. Evet, yeotk ile ilgili söyleyeceklerimiz bu kadar.